Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı olan Çifteçeşmeler Köyü'nde, Çifteçeşmeler Köyü'nün sahil kısmı olan Pınarkent mevkisindeyiz. Ve şu an içerisinde bulunduğumuz hemen bu villanın yan tarafında, villanın arsasına bitişik olan 290 metrekare villa imarlı satılık arsamızın çekimini yapmak için şu an buradayız. Ben Yiğit Emlak Gayrimenkul Danışmanı Güldeniz Cinlioğlu. Şimdi kameramı alıyorum ve size arsamızı tanıtmaya başlıyorum. Şu an arsamızın hemen önündeyiz. Drone çekimleri yaptım. Drone çekimlerinde size arsamızın net sınırlarını çizerek göstereceğim. Bakın hemen önümde gördüğünüz alan. Villanın bu duvarının, bahçe duvarının bittiği yer sınır. Yine buraya kadar geliyor. Buradan da yine villanın bahçe duvarının ön sınırına paralel olarak geliyor. 290 metrekare villa imarlı arsamız. Burada yapabileceğiniz inşaat oranı %15 birinci kat, %15 ikinci kat olarak iki kat. Burası villa imarlı bir arsa. Gördüğünüz gibi etrafımızda bu oranla yapılmış birçok villa mevcut. Yaklaşık 90-100 metrekare civarında bir villa inşa edebiliyorsunuz. Şu an bulunduğumuz, arabanın bulunduğu yer resmi kadastro yolu. Buradan kuş uçumu tam 750 metre sonra deniz var. Drone çekimlerinde rahatlıkla görebilirsiniz. Ve bulunduğumuz yerden yine şu yoldan 2 kilometre ileri gittiğinizde rahatlıkla denize girebileceğiniz plaj alanını bulabilirsiniz. Bu şekilde döndüğümde şu karşıdaki binayı görüyorsunuz. Onun hemen önünden, şu villaların önünden Bursa Çanakkale asfaltı geçiyor. Karayolları oradan geçiyor. Tam karşıda benzinlik var. Buradan Gönen yaklaşık 21 kilometre mesafede. Biga ilçesi yaklaşık 25-30 kilometre mesafede. Bandırma'da 30 kilometre uzaklıkta. Çifteçeşmeler plajının hemen karşısı Kapıdağ Yarımadası. Bu tarafta da Bandırma bulunmakta. Lokasyon açısından Türkiye'nin her yerinden kolay ulaşım alanına sahip bir bölgedeyiz. Çanakkale Köprüsü'nün bitmesiyle de ülkenin çoğu yerinden çok rahat bir şekilde buraya ulaşabilirsiniz. Bandırma'dan zaten İstanbul'a İDO seferleri de bulunmakta. Lokasyon açısından çok değerli bir bölge. Ve Çifteçeşmeler Köyü'nün merkezi hemen şu bayırın üstünde kalıyor. Onun altından da onaylanmış bir hızlı tren projesi bulunmakta. Burası yatırım değeri de kullanım değeri de yüksek olan bir bölge. Düz bir zemine sahip.
Burada elektrik, yol, su altyapıları bulunmakta. Rahatlıkla inşaat yaptığınızda evinize elektrik ve suyu bağlatabiliyorsunuz. Türkiye'de Kaz Dağları'ndan sonra ikinci en yüksek oksijen oranına sahip bölgede burası. Ben yerimize fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından ve sol üst köşeden iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.